Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş.
Ben de Güney.
Bugün size Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır video gelmiyor, bir iki haftadır.
Benim kanalım değişti. Immortals oldu. Immortals.
Bir şey alamadım.
Ki ben chest'ten hiçbir şey alamadım. Aynen.
Ben iki tane yemek aldım.
Neredesin? Gel, koş.
Gel. Şu adama koş. Alalım şunu.
Vurma şuna. Arkamda mısın? Değilsin. Neredesin kanka, ortaya dön.
Tamamdır, dönüyorum. Burada kişi kavga ediyor.
Adamda ortada taş baltalı adam var, istiyorsan geri dönme.
Oy, hile var la burada.
Gel gel kanka.
Bak şu adam hile.
Gel gel.
Koş koş, hile. Oğlum yapıştırıyor.
Allah.
Hiç ondan koşmamız lazım. Ondan kaçalım, yeter bize.
Tamam.
Ben bu map'te oynamıştım.
Önümüzde de çubuklu adam var ha.
Boş ver onu ya. Hayatımızı kurtaralım önce.
Hiç bela almak istemiyorum.
Önce bir götü kurtaralım da.
<laughs>
Tamam, adam gitti.
Tamam. Ulan aklıma şurada yaptığım parkuru hatırlıyorum ya. Ulan bir blokluk yere atlayacaktım. Ulan bir blokluk yeri beceremedim. Bir de son oyuncuya lag girdi. Kastıra kastıra ilerliyor değil mi?
Bak.
Arkadan adam geliyor, bas git.
Adama bir şey yok ki, ikimiz alırız.
Ha.
Gel gel gel. Bak bakıyor, aniden demir kılıç çıkarıyor.
Gel gel kanka, hiç uğraşma. Çok pis lag girdi.
Abi zırhı var ya.
Söyle.
Bir dakika, ben bu adamı alacağım. Ben bu adamı alacağım.
Ha, adam hileymiş, yumrukla iki atıyormuş.
Ya olabilir de işte. Ben gene dalayım.
Oğlum çok pis lag var değil mi sende de?
Hayır. Sadece sende. Adam altın elma buldu.
Ana dur lan, ben şu ayarı çok yapmıştım.
Oo, taş kılıç. Öldüm. Koş oğlum koş, taş kılıcı var. Güney.
Ne?
Koş.
Oğlum bende nedense çok kasıyor he. Onu bir ayarlayamadım gitti.
Tamam sen koş.
Onun ayarını çok yükseltmişim ben.
Dın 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 dırı dın dın.
Arkamda mı?
Dın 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 dın. Bıraktı peşine. Neredesin? Tamamdır. Sen devam et, ben seni izliyorum. Burada aha, en üstte chest var Güney.
Şimdi gördüm. Ayarı bir yapamadım gitti. 60 yapayım. Yine çok kasıyor lan.
Bende de bazen lag giriyor. Ay.
50 yapayım. Ya oyla mal gibi oynadım. Heh tamamdır, geçti. Şşt.
Bu parkuru becerebilirsin değil mi? Oo, adam yaptı bile ya. Ne çıktı? Elinde göster, ben göreyim.
Sen beni
Oo. Ah, kastı.
demir külçesi, kase, tüy, elma, deri kask ve altın avuç.
Tamam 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 tamam, gel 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 gel. Şimdi Güneş köprüden geç.
Ah dur.
Şu koskoca.
Var ya, bunu aslında 10 yapmak gerek var ya, acayip güzel olur. 40'a indireyim.
Altta chest yok. Tamam, ben şuralara bakayım.
Ama adam nasıl tahta kılıç çıkardı ya.
Ha tamamdır kanka, kasması sıfır oldu.
Güney arkana doğru gel.
Ha, arkamda mı?
Şu köprüden geç.
Ha, çok, o kadar hızlı hareket ediyorum ki kanka. Öyle bir kopuk yok değil mi?
Fark ettim. Kopuk yok.
Tamam o zaman bas git.
İlerleyebilir.
<laughs>
Ama dikkatli ol, tuzak da olabilir yani şey.
Dur ya.
Adı neydi lan?
Gözüme sular indi kanka.
Niye?
Bilmem, su düştü.
Bak soluna bak. Ha, o kulenin içinde chest var. Bir dakika, tuzak var mı bakayım?
İçinde. Bu map'i yapanın eline sağlık.
Tuzak. Tuzak yok. Gidebilirsin.
İçine yapmış adam.
İçine sıçmış yani.
Ne büyük bir nimet. Elmas ve çiğ inek eti çıktı.
Tamam çık.
Sanki adam adı gördüm bir tane.
Bakayım. İleride mi?
Aha şu tarafta sanki bir an.
Bakayım bir. Aa Güney sağına doğru git, orada chest var. Ha öyle düz ilerle, aşağıda da ama. Aşağı doğru in.
Aşağıda mı kaldı?
Orada chest var. Ih. Görmüş olmalısın.
Heh gördüm.
Bakayım başka. Aha bir tane daha chest var Güney.
Nerede?
O chest'in önünden ilerle. Bir dakika, neredesin sen?
Önünden. <laughs>
Ulan ne oluyor? Aha. Aha. Arkana doğru, arkana doğru, arkana doğru.
Bu tarafa.
Diğer tarafa, sola. Sol.
He lan solda oldu.
<laughs> Oradan da sol.
Oğlum. Ha?
Oradan sol sol, arkana, arkanda, arkanda.
Oha iki chest var.
Arkanda. Bak bir orada chest var. Bir de şurada chest var. Onları zaten gördün.
Ya boş ver onları.
Oğlum alsana. Belki demir kılıç mı çıkar. Taş kılıç yani.
Görmedim ben onu.
Onu al.
Kanka bir elmas çıkıyormuş. Bir taş kılıç çıkıyormuş.
Güney.
Rakip beni geçiyor.
Güney arkana doğru gel. He onu da al da.
Oha.
Onu da al, onu da al, onu da al.
İlk önce bunu alayım. <laughs>
Dağ başında bir tane daha var.
Ulan beyin kalmadı be.
Şimdi geri git, geri git. Şu elma tanesini açmak için olayı nedir anlamadım. Güney oradan düz geri git, geri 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 bas, geri bas oğlum, geri bas. Dağa çıkma mal.
Ya oğlum dur, buranın tepesinde de var dedin. Ha.
Oğlum ne tepesi?
Al chest var burada da.
Oğlum o chest'i benim gözüm takıldı ya. Bunu almazsan içimde kalacak.
Tamam nerede?
Şimdi oradan sola dön. Ya dağa çıkma mal, aşağı in.
Burada. Tamam iniyoruz.
2 saattir ne diyorum ben sana?
Şu ağacı gördün mü?
Evet.
Chest'i gördün mü?
Evet.
O al onu.
Bir tane çiğ balık.
Ya bunun için mi seni bu kadar uğraştırdım?
Evet.
Şimdi daha geri çıkabilirsin.
Şimdi birazdan gelip sana seni döveceğim. Buradan İskenderun'a uçacağım.
Güney. Güney.
Ha.
Dağda bir tane daha chest var.
Eğer onun içinden bir tane stick çıkarsa elini öperim.
Ne yap?
<laughs> Tüyle kafasına geçireceğim. Tüy düşüyor.
Yukarı doğru gel o chestlerin.
Var en sevdiğim şey şu dağa tırmanmak.
Güney az kişi kalmışsınız ha.
Kaç kişi? Allah, bende daha kılıç yok.
Saysan oğlum. 8 kişi.
Ulan stick olsa neyse be.
Yukarı çık. Güney.
Ha.
Çık sen, çık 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 çık. Oradan ilerle. Orada zaten bir tane chest görürsün. Sağına bak, arka. Oha abi o kadar açık chest'i görmedin ya.
Ne abi, arkamdakini mi diyorsun?
Şu.
Bu.
Soluna bak. Oha yani. Heh, sonunda.
Abi ben uçmuyorum yani. Bana crafting table bul, demir kılıç yapacağım.
Tamamdır. Abi sana tek diyeceğim bir şey orta.
Bak buradan İskenderun'a uçuş yaparım.
<laughs> Uçak olsaydı gelirdin.
Immortals Airlines.
Buradan oraya uçak olsaydı düz yani gelirdin. Hani ellerimi öpmedin canım.
Abi bak. Senin söylediğin chest harici benim söylediğim chest'ten çıkan eşyalar.
Ben ne yapayım, koş. O chest'i al.
Açmayacağım lan o chest'i. Sen söyledin diye uğurlu bir şey çıkmayacak.
Tamam ben söylemedim.
Oh!
Ben söyledim, ben söyledim, ben söyledim.
<laughs> Şerefsiz ya.
<laughs> Onu da bana ver bakayım.
<laughs>
Ben aşağı atladım.
Aşağıda kolu kuzu var. Unutma ki videodayız.
Biliyorum. Abi burası hayvan kaynıyor.
Ha, diamond'ı atıyordum az kala.
Burası hayvan kaynıyor.
Ha.
Yemek sıkıntın yok.
Zaten yok.
<sighs> Ama aşağı inersen var ya hiç olmayacak. Oha adam atıyor da atıyor ya.
Bir tane elmas bulsaydım hoş olacak.
Kesildi. Tıkandın. Güney tıkandın, ne oldu?
Eşya bitti oğlum.
Oğlum yemekleri niye almıyorsun sen? Adam geliyor Güney.
Allah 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 Allah.
Dal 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 dal.
Ve aleyküm selam.
Alırsın.
Bay bay.
Adam öldü. Aşağı in, itemlerini al. Ben itemler...
Oğlum şöyle sinir oluyorum.
Abi iki tane diamond var adamda.
Ne?
İki tane diamond var, stick var, zırh var, yemek var, bok var, altın elma var. Var da var anasını satayım be. Yani keşke ben ölmeseydim ya.
Ulan adam crafting table bulsaydı ne olacaktı? Ben onu düşünüyorum.
Ağzına dıt.
Oğlum 3 tane diamond'ım var be.
Kaç?
3.
Uf.
4 tane demirim var. Bir şey bulsaydım hoş olacaktı. Crafting. Bu ne be?
Öküz ne yapacaksın? Öküz hepsi. Bak öküz, domuz, koyun ne boku ararsan var burada.
Oğlum ben buraya girdim de şimdi 2 saat deathmatch'i bekleyeceğim çıkmak için.
Oğlum ortaya gitsene. Ah tıkıldın orada. Çok güzel.
Hayatımın hatasını yaptım.
Mal abi. Önce bak burada ne var ne yok diye ya.
Kanka bana renderlama programı ver de ben en iyisi videoyu durdurayım.
<laughs> Çıktı, tıkal. Ne diyorum lan ben? Kaldın orada oğlum. Çıkış yok. Uçmak hariç.
Ender Pearl, kanka Ender Pearl atsana.
Var mı ki?
Yok mu ki?
Varsa at. Yani varsa at bence.
Ha? Tamam anne. Ay tamam baba. 10 dakika sonra geliyorum.
<laughs> Babasına anne diyen ilk insan.
<laughs> Ben böyle karıştırdım olur yani.
<laughs> Tamam anne ay baba. Güney akşam oluyor. Abi ne biçim bir hata yaptın ya. Blok yok değil mi sende? Ha bu TNT'leri atmasaydın şu anda blokları koyup çıkmıştın ha.
Yakma aleti var ya. Gerçi ben flint de attım değil mi?
Evet. Ha, patlatma demiyor TNT'leri böyle koyardın böyle çıkardın.
Ama blok kırılmaz ki kanka hiçbir türlü. Hiçbir türlü kırılmıyor blok.
Ha?
Hiçbir türlü kırılmıyor blok.
Abi insan önce atlamadan önce bir bakar ya.
Sen videonu durdurdun mu?
Hayır. Videodayız hala.
Tamam, birisi ölürse güzel olur.
Ya Deathmatch'e kadar video çekeriz. Sorun yok kardeşim.
Kanka Ali bana SW demişti de ben kabul etmemiştim.
Ali. Eli.
<laughs> Ali.
Ali ne ya? Bir şey yaptırmıyorsun adama ya.
Kanka party hard. Elmas da atayım.
Ana et. Güney.
Ha.
Aa, adam sen atıyormuşsun. Abi ben diyorum adam mı geldi buraya? F3. Dın dın dın.
Ah be.
Güney hadi parti art. Dur müzik açayım.
Şimdi 3 tane elmasım var, altın baltayla geziniyor.
Harlem Shake.
Stick de var.
Aha FPS boka döndü.
Dur lan. Altın elmayı elime alayım.
Abi FPS çok düştü. Çok kasıyor.
Hadi ya birisi kapısın.
Hah geldi. Güney sana bakmayınca FPS artıyor.
Güney biraz sus. Müzik açacağım. Dur da Harlem Shake.
Aa domuz.
Domuz mu düştü oraya?
Yok yok. Kapının önünde domuz vardı.
Oha lan domuz çıldırdı. Güney baksana bir. Hah durdu.
Ha.
<laughs> Kafayı yemişti.
Abi bir gıdım bile çıkılacak şeyi koymamış adam.
Güney sus şimdi.
Açtığın şarkıya bak be. Ben de ne bekliyordum.
Güney kop kop kop. El.
Kanka.
El. Oho.
Nasıl yanıyordum lan. Oha kanka stone üstünde yakabiliyorum. Haydi. Hadi gelin beni.
Sus bir Güney.
Ulan çakmağın canı gitti.
El.
İlk videoda böyle olacakmış ya. Canınız sıkılıyorsa video atlayın. Zaten ben video ederim.
Bir sus lan. Lan bir sus.
Ne lan biz burada duyuru yapıyoruz.
Lan bir sus. Kimse duyamıyor.
Ha, içeri inek girdi. Tırstım adam sana.
Ya bak Güney sus diyorum. Aa yapışkan tuşlar geldi. Çok fazla bastım. Yaksana. Oh yeah, yanıyorum.
Kaldı.
Kop Güney kop.
Ha, yanımda ateş var. Dur söndüreyim, koparım.
El.
Elmas set var. Oy. Deathmatch bir dakika sonra kanka. <laughs>
Tamamdır, kopma bitti. 3 kişi kaldınız. Çok güzel koptum abi ben ha.
Var şurada çaktı he. Oyun başlar başlamaz direkt koşacağım diye yapacağım.
Ben adamlara bak. Abdil'de iyi zırh var. Kılıç yok galiba adamda, bilmiyorum.
Hepsine bak.
Strong Ball'da bakayım. Strong Ball'da demir kılıç ve demir set var, bir üstlük hariç.
Oğlum ben birazdan diye kılıç yapacağım. Var ya map'te çıkan tüm diyaların sadece bir tanesi bende eksik.
Tamam. O iyi hemen. Sen izleyeceğim.
3 tane diamond'ım var.
3 mü 4 mü?
3 8 6 5.
2 1 Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Güney, yapabilirsin Güney, başarabilirsin Güney. Diamond kılıcı yap da hemen. Ben adam geliyorum.
Bana gelen adam var mı?
Yok yok, ikisi kapışıyor şu anda. Yaptın mı? Tamamdır.
Aha.
Şimdi dal. Dal ona, dal ona, dal ona, dal ona.
Oha.
Öldün.
Aynen. Öldüm.
Tamam, videoyu bitiriyorum.
Çok güzel.
Neyse arkadaşlar, sonraki bölümde görüşmek üzere. Koptuk, eğlendik.
Oo, diamond kılıcı aldı adam.
Güzel. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Tabii ben ezik olduğum için oyun çok kastı. Öldüm. Ben de bitireyim videoyu. Biz bunu 4. video olarak sayacağız.
Ya senin birinci videon, bizim kanal yok.
5. videoda. Abi ben seninkiyle aynı olarak yapıyorum. Bir senin gözünden bir benim gözümden. Direkt 4. bölüm olarak başladık. Ne diyelim artık, video bitti.
Ya öyle baş. Kim kazandı? Strong Ball.
Tebrikler bu arkadaşa. Artık ne yapmaya çalışıyorsa.
Galiba kafayı yedi bu. İlk defa kazanmış galiba bu.
Evet.
Neyse.
Aynen. Benim kaç puanım var?
Açık.
Ha, gözükmüyor.
Bilmiyorum.
Videonun sonuna geldik.